Hepiniz hoş geldiniz. Biraz önce başkanımızı ziyaret ettik, Faruk Koca, Ankaragücü Başkanı. Onun bizden bir istirhamı var. Kendisi adına bir basın açıklaması okuyacağız izninizle. Bunlar Faruk Koca'nın kendi beyanlarıdır. Basın açıklaması. Dün akşam Çaykur Rizespor ile oynadığımız müsabaka sonrası maçı yöneten hakem Halil Umut Meler'e karşı sergilediğim tavır nedeniyle öncelikle Sayın Meler'den ve ailesinden, Türk hakem camiasından, spor kamuoyundan ve milletimizden özür diliyorum. Konunun nasıl ve neden buraya geldiği yaşanan olaydan bağımsızdır. Nasıl büyük bir haksızlık ya da yanlışlık olursa olsun hiçbir şey kesinlikle arzu etmediğim şekilde faili olduğum şiddet olayını ne meşrulaştırır ne de bir açıklama getirir. Spor sahaları centilmen müsabakanın mekanı olması gerekir. Benim tavrım da dahil olmak üzere fair play'e gölge düşüren hiçbir tavrın statlarda, salonlarda olmaması gerekir. MKE Ankaragücü Başkanlığı'na geldiğim günden bugüne her zaman bu yönde yapıcı inisiyatifler almış biri olarak tam aksi bir ortamın oluşmasına vesile olduğum için büyük bir mahcubiyet duyuyorum. Ankaragücü Kulübü'ne, Ankaragücü taraftarına, içinde bulunduğum camiaya ve aileme daha fazla zarar gelmemesi için an itibariyle MKE Ankaragücü Başkan'dan istifa ettiğimi de kamuoyuna duyurmak isterim. Umarım ki herkesten çok benim kabul edemeyeceğim bu olay başta futbol camiamız olmak üzere spor hayatımızın yanlışlardan, eksiklerden, şiddet kültüründen arınması için bir sebep teşkil eder. Aynı zamanda benim sebep olduğum bu vahim olay dolayısıyla Türkiye futbolunun yapısal sorunlarının da daha gerçekçi bir şekilde konuşulmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle tekrar özellikle Ankaragücü taraftarı olmak üzere üzdüğüm herkesten özür diliyorum. Gerek başında bulunduğum kulübün, gerek futbol camiasının, gerekse de ülkemizin böyle bir olay ve görüntüyle anılmasından derin üzüntü duyduğum bilinmesini isterim. Saygılarımla Faruk Koca.
Avukat Faruk Bey'in morali nasıldı? Siz görüştünüz.
Tabii çok üzgün böyle bir olayın yaşanmasından dolayı. Üzgün.
Peki.
Yani.
Söylenecek fazla teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.